Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 2. sınıf bölme işlemine giriş yapacağız. Yalnız sizlerden isteğim bölme işlemine geçmeden önce öncelikle şu konularda yeterliliklerinizi ölçmenizi istiyorum. Ritmik saymalar konusunu tam olarak çözmeniz lazım. Bu konuda bir sorununuzun olmaması gerekiyor. Peki ikinci sınıflar için hangi ritmik saymalar çok iyi bilmemiz lazım? İkişerli ritmik saymaları, üçerli ritmik saymaları, dörderli ritmik saymaları, beşerli ritmik saymaları ve onarlı ritmik saymaları çok iyi bilmemiz lazım. Bu konuda eksiğiniz varsa bölme işlemine geçmeden önce tamamlayınız. Aynı zamanda bölme işlemi yapabilmek için çıkarma işlemiyle ilgili de bir sorununuzun olmaması gerekiyor. Çıkarma işlemi ile ilgili bir sorununuz varsa bu konuyla da biraz ağırlık verip bu sorunuzu da çözün ve daha sonra bölme işlemine geçiniz. Eğer çıkarma işlemi ve ritmik saymalarla ilgili eksikliklerinizi tamamlamadan bölmeye geçerseniz bölme işleminde çok zorlanırsınız. Evet. Şimdi bölme işlemine geçebiliriz. Bölme işlemi adı üstünde paylaştırma anlamı taşır çocuklar. Diğer adıyla paylaştırma da diyebiliriz biz buna. Bölme işlemine girerken ilk başta özellikle ikinci sınıflarda paylaştırma işlemini gruplandırma yaparak başlıyoruz. Bölme işlemine girişin, kavramanın birinci yolu budur. Daha sonra ikinci yol olarak çıkarma işlemiyle bölme işlemine devam ediyoruz. Ardından da matematik işlemlerinde artık kullanmaya başlayacağımız dört işlemden biri olan bölme işleminin gerçek terimlerini kullanarak bölme işlemine geçiş yapacağız. Şimdi sizinle birinci yolla, yani gruplama, paylaştırma, diğer adıyla ritmik sayma ile bölme işlemi yapacağız. Burada şunu varsayıyoruz. Hepiniz ritmik saymalar konusunda eksikliğimiz yok. Ritmik saymayı hepimiz çok iyi biliyoruz. Bunu varsayarak dersimize başlayabiliriz. Evet, şimdiden başarılar diliyorum. Ders esnasında Tekrar yapmak istediğinizde ya da benim yaptığımın örneklerin bir fazla örneğini defterinize yapmak istediğinizde videoyu durdurup yapabilirsiniz. Video demişken, evet, bu videoyu beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna basın. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ve bu videoyla ilgili ya da başka konularla ilgili sorularınız da varsa alttaki yorum kısmına yorum yazıp orada etkileşime geçebiliriz. Evet. Şimdi bölme işlemine başlayalım. Emre amca bahçede bulunan 12 tane leyleği 3 torununa eşit olarak paylaştırmak istiyor. Her torununa kaç leylek düşer? Şimdi 3 tane torunu olduğuna göre biz bunu gruplandırma yaparak ne yapacağız? Paylaştırma yapacağız. Evet. 1, 2, 3. Bu bir grup oldu. Yani birinci paylaştırma. İkinci grup, ikinci paylaştırma. Üçüncü grup, üçüncü paylaştırma. Dördüncü grup, dördüncü paylaştırma. Evet. Üçerli gruplara ayırdık. Çünkü 3 torunu vardı. Evet, burada da gördüğünüz gibi bunu 3, 3, 3, 3. Burada üçerli ritmik saymayı çok iyi bilmemiz lazım. Ne yapıyoruz? 3, 6, 9, 12. 12 tane leyleği eşit bir şekilde paylaştırdık. Peki bir toruna kaç tane leylek düştü? Bunu nasıl anlayacağız? Burada 4 grup oluşturduğumuza göre her toruna 4 tane leylek düşer. Bunu bu şekilde ele alabiliriz. Bu paylaştırma ve gruplama yöntemiyle bir örnek daha yapalım. Evet. Salih amca bahçeden topladığı 12 çileği 3 torununa Ali, Ata ve Efe'ye eşit olarak paylaştırmak istiyor. Her toruna kaç çilek düşer? Birinci paylaştırmada 3 tane çileği ayırıyoruz. Ali, Ata, Efe'nin biri. İkinci grupta bir Ali'nin, bir Ata'nın, bir Efe'nin. Üçüncü paylaştırmada bir Ali'nin, bir Ata'nın, bir Efe'nin. Dördüncü paylaştırma, yani dördüncü grupta da çileğin biri Ali'nin, bir Ata'nın ve bir Efe'nin. Kaç grup oluşturduk? 1, 2, 3 ve 4 grup oluşturduk.
O zaman yine ritmik saymayla ne yapıyoruz? 3, 6, 9, 12. Üçerli ritmik saymayla bir toruna kaç çilek düştüğünü buluyoruz. Kaç tane düşüyormuş? 1, 2, 3, 4. Çünkü 4 grup oluşturduk. Yani 4 paylaştırma yaptık. Yani her toruna 4 çilek düşer. Şimdi bu konuya bunu bölme olarak ifade etmek istiyorum şimdi çocuklar sizinle. 12 tane çileği 3 torununa paylaştırıyoruz. Değil mi? Gördüğünüz gibi çileğin tamamı, biraz sonra öğreneceğimiz bölme terimlerine de değineceğiz. 12, yani buna bölünen diyoruz. Paylaştırılacak kişi sayısı 3 bölen. Evet, şimdi kaç grup oluşturduk çocuklar? 1, 2, 3, 4. Yani 12 çileği 3 toruna paylaştırdığımızda kaç çilek düşüyormuş? 4. 4 kere 3, 12. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 4 çilek düşer. Evet. Şimdi bunu da yerleştirmeyi yaptıktan sonra çıkarma işlemiyle ikinci bölmenin ikinci yöntemi, yani terimli bölmeye geçmeden ikinci bölmenin ikinci yöntemine geçelim. Çıkarma işlemiyle bölme, yani paylaştırma diyoruz. Şimdi yine aynı leylek örneğinden yola çıkarak devam edecek olursak, Emre amca bahçede bulunan 12 leyleği 3 torununa eşit olarak paylaştırmak istiyor. Her torununa kaç leylek düşer? Emre amcanın 3 torunu olduğu için her seferde üçer paylaştırma, yani çıkarma yapacağız. Kaç işlem yaparsak o kadar paylaştırma yapmış oluruz. O yüzden düşen leylek sayısını da bu şekilde buluruz. Toplam leylekten her seferinde 3 çıkararak buluyoruz. 12'den 3 çıktı 9. Birinci paylaştırma, yani birinci çıkarmayı yaptık. Yani şu an bir leylek düşüyor hepsine. Evet, kalan leylekten yine 3 çıkarıyoruz. 9'dan 3 çıktı 6. İkinci paylaştırma yaptık. Şu an herkese 2 leylek düşüyor.
Kalan leylekten yine 3 leyleği çıkarıyoruz. 6'dan 3 çıktı 3. Şu an 3. paylaştırmayı yaptık. Yani herkese şu an her toruna 3 leylek düşüyor. Kalandan yine 3 çıkarıyoruz. 3'ten 3 çıktı 0. 4. paylaştırmayı yaptık ve 0 olduğu an işlemimiz, çıkarma işlemimiz ve işlemlerimiz, paylaştırmamız bitmiştir. Artık sonucu bulduk. Yani her toruna gördüğünüz gibi çocuklar 4 leylek düşüyor. Ne deriz? Eksiltmelerimiz bittiğine göre her toruna 4 leylek düşer. Yine bunu bölme işleminin terimleri üzerinde ele alacak olursak çocuklar, 12 leyleği bölünen torun sayısı 3 bölen, paylaştırma kaç grup yaptık? 4. 4 çıkarma yaptık. 4. Şimdi 4 kere 3 12. Kalan 0 olduğuna göre bölme işlemi bitmiş demektir. Her toruna da 4 leylek düşmektedir. Sevgili öğrenciler, bölme işleminin bu dersimizde paylaştırma yani gruplandırma yaparak ritmik saymayla girişini yaptık. Ardından ardışık çıkarma işlemleriyle bölme işlemine geçiş yaptık. Bir sonraki videomuzda bölme işlemini matematikte kullandığımız şekilde, dört işlemde kullandığımız şekilde terimlerini kullanarak nasıl yapacağız? Onu ele alacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.